Selam, kart seçelim. Birinci grup, ikinci grup olarak. Şöyle taşlar da var bakın. Taş sevenler için. Birinci grup için bir kart alayım. Önce bir kartla başlayacağım. Kılıç Kraliçesi geldi. Şöyle bir kart. İkinci gruba ne geliyor bakalım. Ne biçim karıştırdım. Şu aradan bir kart almak istiyorum. Şöyle yapayım. İkinci grup. Kılıç dörtlüsü geldi. Bu da böyle hoş bir hanımefendi. İkisi de kılıçlı. <coughs> Siz seçerken. <coughs> Okey, birinci grupla başlayalım. Kılıç Kraliçesi, ne yapıyorsun sen? Aa dur, bunu almayacaktım. Şuradan 3 kart daha alacaktım. Alayım buradan 3 kart daha. Kılıç Kraliçesi, birinci grup. Neyiniz var bakalım? Keşiş. Ama bu sefer genç bir keşiş. Sanki böyle iki tarafta, ay kılıç sekizlisi. İki tarafta birbirine küsmüş, konuşmuyor ve yalnız. Yani siz bir tavır içerisindesiniz bir insana karşı. O böyle belki biraz alındı, belki kenara çekildi. Ama sanki şey, ikiniz de birbirinize yazmadığınız, konuşmadığınız için kimse de o adımı atmak istemiyor. No contact durumunuz varsa onu bozmak istemiyor. Okey, değnek şövalyesi. Buradaki bu mesafe, birbirinizle konuşmama hali, bu buz kesme hali, yani hareket edemiyorum hali. Bir tarafın ve bence sizin böyle illallah edip <laughs> kafanıza göre takılmanızla, bu insanı düşünmeden canınız ne istiyorsa hani öyle davranarak hareket etmenizle, öyle yaşamanızla son bulacak gibi. Sanki yani sizi kırmış, üzmüş olabilir. Bazı sınırlarınızı aşmaya çalışmış olabilir. Yeterince tevazu göstermişsinizdir, yeterince tolerans göstermişsinizdir. Bir tavır takınmanız gerekmiş galiba. Bu kişiye karşı soğuk olmalıyım. İşte mesafemi korumalıyım, sınırlarımı koymalıyım. Bu sizin sanki kendi hayatınızda böyle başka şeylere de mesafeli davranmanıza yol açmış gibi. Hani böyle yani canın bir şeye sıkılır, gider başka tarafta da eğlenemezsin. Bir tarafta işte çok kontrollü olmaya çalışıyorsundur. Duygularını kontrol etmeye çalışıyorsundur. İşte özellikle belirli bir kişiye karşı sınır koyup böyle soğuk yapıyorsundur. Hani şimdi hayatının geri kalanına döndüğünde bir anda böyle cıvıl cıvıl neşeli ya da çok iddialı falan bir insan olamayabilirsin. O senin böyle genel ruh haline yansır demek istiyorum. Sanki bir süre böyle geçmiş ama siz buradan çıkacaksınız ve siz buradan çıkınca karşı taraf daha fazla şeyde kalacak gibi geliyor. Ee, Böyle ambale olacak mı diyeyim ya avam tabirle. Hani roller mi değişecek? Belki o böyle çok fazla gelgitliydi. Siz bundan yoruluyordunuz. Hani ben ele avuca sığmam falan diyordu. Sizin belki yakınlaşma, bir şeyler paylaşma çabanızı onu kontrol etmeye çalışma gibi görüyordu falan. Şimdi böyle roller değişiyor gibi. Yani zaten bu soğukluktan çıkmak istiyorsunuz. Bir de böyle şey olur ya, tahterevalinin işte bir tarafı fazla ağır basınca diğer tarafı birden birden yükselir. Sanki hani o ele avuca sığmazlık, o böyle başının dikine göre gitme, kafasına estiğini yapma moduna da biraz fazla geçiyor olabilirsiniz. Ama kötü değil bu. İyi geçiyorsunuz yani. Sanki durağanlığın öcünü almak ister gibisiniz. Bakalım. Okey. Tamam, sizin zamanınız gelmiş arkadaşım. Roller değişecek. Evet. Roller değişecek. Bu insanla yapmak istediğiniz, gerçekleştirmek istediğiniz paylaşımları açıkçası başka yerlerde aramaya ve yapmaya başlayacaksınız. Yani ister tutku olsun, ister flört olsun, ister sosyalleşmek, arkadaşlık olsun, dostluk olsun, sır paylaşmak olsun, Instagram'dan reel göndermek olsun. Yani en basitinden en derinine kadar. Bu insana tavır takındığınız için içiniz buz kesmiş, soğumuş, başka insanlara da soğuk yapmak zorunda kalmışsınız. Dediğim gibi siz bu sayfayı kapatıyorsunuz. Burada harekete geçecek olan sizsiniz. Yani bu sayfayı kapatıyorsunuz derken bu modu kapatıyorsunuz, sonlandırıyorsunuz. Belki birileriyle görüşeceksiniz, flörtleşeceksiniz. Bugün canım bunu yapmak istiyor. Hazır engel olan da yok, mani olan da yok. Fikrini sormama gerek duyduğum kimse yok. Çıkar gider yaparım, istediğim yere giderim, gezerim gibi. Böyle bir mesafeler kat edecek olabilirsiniz. Yeni yeni insanlarla yeni yerlere gitmek, başka yerlere tatillere gitmek, başka insanları görmeye gitmek, başka bir yerlerden insanları davet etmek, hayatınıza kabul etmek gibi. Şöyle ona soğuk yapacağım, tavır koyacağım diye şey kesmişsiniz ya, böyle buz kesmek diyeyim hadi. Kendi içinizde kapalı kalmışsınız. Bu sefer siz açılıyorsunuz arkadaşım. Bu insan kendi pişmanlığıyla baş başa kalıyor. Çünkü sizin ona trip atar halinize çok alışmış. E, tırnak içinde söyledim trip atmayı. Hani şey ona özellikle soğuk yapmak ve hayatınızda böyle karamsar ve çok kalıplı, köşeli ve ciddi bir şeye girmek ve o dönemi öyle yaşamak aslında bu insana onu umursadığınızı ve ona hala bir reaksiyon gösterdiğinizi gösteriyor ve bu insan iyi kötü bundan bile kendisine pay çıkartıyor yani.
Sizin bu harekete geçiş haliniz onu artık gözden çıkarmaya başlamak üzere olduğunuz sinyallerini verecek ve pişmanlığı daha fazla artacak. Alev alev olacaksınız yani. Görüşürüz. Hızlı konuşmuşum. İkinci gruba geçeyim. Merhabalar ikinci grup. Arkadaşlar açıkçası bu grup şeylerini seçmeli videolarda dakikasını saniyesini açıklamaya yazıyordum. Ama yani bir şekilde dakikayı saniyeyi ayarlamak bile beni fazla zorlamaya başladı. İsterdim ki hemen tıklayın geçin ama artık şöyle kaydırarak geçiverirsiniz. Hemen hemen aynı tutmaya çalışıyorum zaten. %50'ler civarında videonun ikinci grup başlıyordur diye düşünüyorum. O yüzden af buyurun. Yani birkaç ilk koyduğum videolarda, grup videolarında işaretliyordum. Timestamp koyuyordum ama çok üzgünüm. Beni affedin. <laughs> Bakalım ikinci grup. Kılıç dörtlüsü. Okey. Kupası. Uyuyan güzel. Uyuyan güzeli biri öperek uyandıracak diyeceğim. Ya bu Disney masalları da çok berbat ya. Ne demek uyuyan güzeli öperek uyandıracak? Şey yani bu, hadi söylemeyeyim bile, ne olabilir yani, bu kötü bir şey, hani güzel değil. Ee, <laughs> farazi bir aşk öpücüğünün soyut halini düşünün. Gerçekte öyle bir şey yok yani. Lafımı geri alıyorum o yüzden. Ama o hikayeye benzer bir şey. Sizi uyandıracak bir aşk geliyor. Biri geliyor. Aa, biri geliyor. Belki de iki kişi geliyor iki taraftan. Dur bakalım başka biri çıkar mı bakarız ama sizin böyle çok... Ay hep öyle olur ya. Ararsın ararsın. Biriyle olmak ister canın. Bulamazsın. <laughs> Bulursun da bulamazsın hani. Sonra dersin ki aman yeter, ben tek başıma kalmak istiyorum. İşim var gücüm var, dinleneceğim, kafayı toparlayacağım falan. Ya da işte çok yoruldum bunlardan bilmem ne. Birinin geleceği sizin hayatınıza gireceği, sizi beğeneceği tutar. Bir ilişkinin başlayacağı tutar. Aa ben buraya bundan alacaktım, unutmuşum. Dur şimdi alayım. <laughs> Gel kupası falan hoşuma gitti. Hmm, öyle yani. Yalnız kalmak istiyorum falan. Fark etmediğiniz bir anda biri hayatınıza giriyor. Hoşunuza gidecek ama siz de şey yapacaksınız. Bu buranın eski biri olduğunu düşünmüyorum ben. Yeni birisi. İki taraftan da iki koldan birileri gelecek olabilir. Talipleriniz artacak olabilir böyle bir şey istiyorsanız. İstiyorsanız demeyeyim. Daha çok istemiyorsunuz aslında. İstemediğiniz bir anda geliyor yani. Bir gelişmeler, bir konuşmalar olacak. Konuşmaktan zevk alacaksınız. Sanki ümidi mi kestiniz böyle?
Kimse sarmıyor falan dediğiniz yer. Ya da şöyle olabilir. Ya bazen insanın enerjisi o kadar düşer ki normalde çok çekicisinizdir. Herkes sizinle tanışmaya gelir, konuşmaya gelir. Ama öyle bir enerji yaymaya başlamışsınızdır. Dışarı çıkarsınız, birkaç keredir çıkıyorsunuzdur. Kimse bakmıyordur size falan. Hadi pek olmaz da hadi oldu diyelim. Size öyle geliyordur yani. Böyle bir durağanlık hali. Görmek istemediğiniz için olmuyordur diyeyim. Buradan bir güzel bir konuşmalar olacak, güzel flörtleşmeler. Şu desteden alayım hadi, haksızlık olmasın. Kupa sekizlisi. Tılsım kraliçesi. Bir bakıyorum bu arada kartlara tabii ki. Amma da yavaş karıştırıyorsun demeyin yani, kartlara bakıyorum. Tılsım dörtlüsü. Çok uzun zamandır tutunduğunuz bir şey var sizin. Bir anı, bir hatıra, ee, yitip giden biri, bir aşk, eski böyle bir nostalji havası. Bakın böyle güncelde de birisinden ayrılmış olabilirsiniz hani. Onunla da belki barışırsınız. Yani böyle öyle bir şey demiyorum. Hani buradaki hiçbir şey mutlak değil zaten. Daha çok böyle geçmiş bir ayrılığın, geçmiş bir insanın sizde belirli bir düşünce şekline yol açmış olması ve bunu çok benimsemiş olmanız. Ya böyle bir ilişki sonrasında kendinizce bir ders çıkardınız ve hani yanlış ders demeyeceğim tabii ki ama her zaman her şey için geçerli olmayabilir ya da o dönem için geçerlidir. Artık siz başka bir insansınızdır, başka bir sürece girmişsinizdir. Artık geçerliliğini yitirmiştir. Ama sanki siz o düşünceye, yani bu da var, bu da sahip olduğunu kolay kolay bırakmaz yani kendisiyle ilgili. Bir şeyi böyle şey yapıyorsunuz, hani öyle ezberlemişsiniz. Yanlış ezberlemişsiniz demeyeceğim pardon ama e, ya da hani burada böyle bu da çok stabil bir kart. Hmm, bir ayrılık yaşadıktan sonra yeterince dinlenmek hakkınız elbette ki ama sanki böyle şartlanılmış, koşullanılmış bir şey, öğrenilmiş bir şey. Yani öyle bir kötü bir şey yaşadım ki bunun üstüne hiçbir şey yaşayamam, yaşamamam gerekir.
Hani bunu sindirmem gerekir. Şimdi böyle çok fazla işte yaşam koçları, psikologlar, bilmem neler, herkes bir şeyler anlatıyor. Önce onu yap, önce bunu yap, önce sonra bunu yap falan, şöyle sıraya koy. İşte iyileşmeden kimseyle birlikte olma, önce kendini iyileştir. Arkadaşım, iyileşmek ömür boyu süren bir şey yani hiçbir Allah'ın kulu bir gün çıkıp da ben iyileştim bugün tamamım diyemez. Haliyle iyileşme süreci devam ederken ilişkide yaşarsınız, dostluklarda kurarsınız. Başka bir travma başınıza gelir yani, Allah korusun. Hani sizde böyle bir koşullanma var sanki. Yani beklemeliyim. Belki de beklememelisiniz yani. Patladan gidip birinden ayrılıp ilişkiye girin demiyorum. Ama belki durum sandığınız kadar vahim değildir. Belki kendinizi sandığınız kadar kapatmanız, durdurmanız gerekmiyordur. Belki sindireceğim, sindireceğim, sindirmem lazım dediğiniz şeyleri tek başınıza böyle bir şey halinde, tek bir mod içerisinde sindiremeyeceksinizdir de belki başkalarından aldığınız enerjilerle sindireceksinizdir. Yani belki o zaman farklı bakacaksınızdır. Siz de böyle bir koşullanmayı geride bırakmaya başlamanın adımlarını görüyorum. Bilemiyorum, bir deneyin derim. Görüşürüz.